Evet dostlar, Münih sokaklarından herkese selamlar. Şu anda günlerden cuma. Burada da bir inşaat. Arkada inşaat vardı. Günlerden cuma diyorduk. Türkiye'den geldik. Ama bu zamana kadar ki gördüğüm en en pahalı Türkiye'yi bu sene gördüm. Seneye belki daha da pahalı olacak. Vallahi bilmiyorum. Biraz kamerayı çevireyim, anlatmaya öyle devam edeyim. Böyle direkt suratımı görüyorsunuz sadece. Evet, şimdi böyle biraz devam edeyim. Tatilin özetini sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye'de ucuz olan iki şey var. Birisi benzin, yani Almanya'ya göre ucuz. Diğeri de zaman zaman bazı restoranlar Almanya'ya göre ucuz. Birçoğu da Almanya ile neredeyse aynı ücrette. Bir de ufak tefek, nasıl söyleyelim, tadilat, tamir işleri Türkiye'de hala çok ucuz. Küçük böyle mesela bir ayakkabınızı yaptıracaksınız, valizinizi yaptıracaksınız ya da bir terziye gideceksiniz. Tabii bu şey terzilerden bahsetmiyorum. Ünlülerin profesyonel süper terzilerinden bahsetmiyorum. Basit terzilik, dikiş mikiş işleri. İşte ne bileyim perde yaptırmak. <laughs> Eşim çünkü perde yaptırdı salona. O tarz işler hala Türkiye'de daha ucuz ama eskiye nazaran tabii ki Euro'ya çevirdiğin zaman eskiye nazaran daha pahalı. Bunun aslında iki nedeni var. Birinci neden her şeyin pahalanmış olması, evler, mevler, kiralar, iş yerlerinin kiraları, her şeyin pahalanmış olması. Herkesin de kafasına göre zam yapması. Diğer bir nedeni de Euro'da da enflasyon var. Yani Euro da değer kaybediyor. Fakat gelin görün ki bizim maaşlar burada o kadar iyi artmadı. Hatta hiç artmadı birçok insanın maaşı. Bunun diğer nedeni de bu. Yani Euro bir yandan değer kaybediyor. TL tamam değer kaybediyor zaten, o bilindik bir şey. Bir yandan da Euro değer kaybetti son 4-5 senede. Üstüne de Türkiye'nin kendine özgü bir patlayan enflasyonu var. Böyle olunca da <laughs> bu yaz tatili Türkiye'de gördüğüm herhalde en pahalı yaz tatillerinden biriydi. Bir de üstüne bizim çocuklar büyüdü. Yani biz tabii normalde de restorana falan gidiyorduk ama çocuklar küçüktü o zamanlar. Pek bir şey yemiyorlardı, içmiyorlardı. Şimdi onlar da yiyip içiyor.
Yani restoranlardan 2000 liraya falan kalkıyoruz. 2000, 3000. Yani ciddi bir rakam. Türk lirası olarak da Euro'ya çevirsen de iyi bir para yapıyor. Ve her seferinde günde en az bir kere gittiğimizi düşünsek restorana bayağı bir para yaptı. Bir de üstüne başka başka bir sürü alışveriş falan da yaptık dostlar. Öyle olduğunda da yani bizim durum mahviş oldu. <laughs> Ha diyeceksiniz ki Türkiye'de yaşayan ne yapsın? Ya şimdi şöyle, Türkiye'de yaşayan bizim harcadığımız gibi hiçbir yerde harcamamıştır. Biz de hep dışarıda yemek yedik. Türkiye'de yaşayan hep dışarıda yemek yemiyordur. Yiyorsa da şu kampanya, bu kampanya, şöyle indirim, böyle indirim faydalanıp yiyordur. Onu da her gün yemiyordur. Çoğunlukla evde pişiriyordur. O şekilde yaşıyordur yani. Bir de Türkiye'de yaşayan birçok insan asgari ücret, gerçekten asgari ücret alanlardan bahsetmiyorum. Diğer ücretliler bir şekilde zam aldılar. İşverenler kazandıkları paraları bu çalışanlarına veriyorlar ya da vermeliler en azından. Çünkü dışarıda gördüğüm kadarıyla ya da arkadaşlarıma sorduğum kadarıyla birkaç ay, bir iki ayda bir çoğusu zam alıyor. Bu şekilde hayata, nasıl söyleyeyim, ayak uyduruyor ödemelere. Bir de herkes kredi kartından harcıyor. Herkes bir ay, 2 ay, 3 ay geciktirmenin peşinde borcunun. Neden? Çünkü enflasyona parayı ezdirmek istiyorlar. Yani siz 100 lira borçlandığınız zaman bir dahaki ay aslında 100 değil 90 lira ödeyerek bu işten kurtuluyorsunuz yani. Değer anlamında konuşuyorum. Tabii ki 100 ödeyeceksiniz mecbur. Ama o ay bir dahaki ayın 90 lirası gibi düşünülebilir. Neyse, çok uzatmayayım. 2024 yılının yaz tatili felaket. Felaket demeyeyim, aslında çok güzel geçti yani hava anlamında, gezme anlamında, yani İstanbul, Giresun, Ordu. Biz bol bol gezdik, her şey süperdi yani, o konularda hiçbir sıkıntı yok. Ama fiyatlar kötüydü. Tatili borçla bitirdik. O şimdi 11 ay çalışıp bu borçları <laughs> kapatacağız. Herkese Münih'ten sevgiler, saygılar. Dostlar, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Ya tam kapatıyordum. Şimdi dostlar diyeceksiniz ki ne saçma yerindesin sen Münih'in. Hakikaten de öyle. Burası merkez tren istasyonunun etrafı. Buralarda fazla öyle güzellik falan yok. Binalar falan öyle harika değil. Burası genelde ne diyelim yurt dışı kökenli insanların bol miktarda bulunduğu, yolculuk yapanların bol miktarda bulunduğu bir bölge. Öyle çok aşırı turistik bir yersi değil yani Münih'in. Şu ileride caddenin sonunda başlıyor asıl turistik mekanlar. Biraz göstereyim size. Şöyle şu caddenin sonunda başlıyor. Zaten şehir görme otobüsü de orada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.